Hepsi yalan söyledi. İsyansa isyan ettim. Nisyansa unuttum her seferinde seni. Düştüm, düştüm, bırakma beni. Yakılmış, rengi kaçmış gecelerin ortasından, ateşlerin ortasından, bütün ihanetlerin, bütün kuşkuların arasından, talanların, kargaşanın, korkuların yakasından biriyim. Bilirsin, hüznü hiç yakıştırmadım ruhuma. Hiç ölmeyecek biriydim. Ateş mi yakardı beni? Hesap mı görürdüm günahlarıma? Kırmızının efendisiydim. Şu kahpe dünyaya meftun, şu kendine zebun ben bir infilakla parçalanıyorum. Hepsi yalan söyledi. Bittim, bırakma beni. Mor menevişli dağlarım olsaydı, kor ateşler yansaydı sevdalıklarıma, güneşi sağ, ayı sol elime koysalardı, vazgeçmekten bile vazgeçseydim. O geliyor dediklerinde tefler çalsaydım, küçük kızlar, yetim çocuklar, dünyanın bütün mazlumlarının gözleri ışıldasaydı, ben olmasaydım da ruhum yükü taşısaydı, adımı adının yanına yazsaydı, en sona yazsaydı, bu da olsun yazsaydı, olsun yazsaydı. Bir ceylana yoldaş olsaydım, bir çobana rastlasaydım da mendilime süt doldursaydı. Bela senden, aşk senden, kaybolduğum dehlizlerin sonunda yol senden olsaydı. Hepsi yalan söyledi. Yittim, bırakma beni. Bugün pazartesi. Dışarıda sevdiğim sonbahar. Solgun bir adamın son karesi, o da kaydımı ellerimden büsbütün kaybetmiş olacak. Yani ben kendi kendimin kırılmış endazesi.
Sorarsın ya bazen kapatıp gözlerini usulca dünyaya, bu asiliğin bahanesini nereye kadar gidersin? Kuşların kaderle uçtuğu, her yağmur tanesini bir meleğin indirdiği, yeni doğmuş bebeğe yutkunmayı öğreten, çimene yeşili, buluta maviyi, toprağa doğurganlığı veren, ey karıncanın bile kalbine merhameti indiren, görünmezi gören, bilinmezi bilen, göğe, çarkı feleğe, Süreyya'ya, yıldızlara, kainata sığmayıp bir garibin kalbine giren, duy sesimi, işte bu benim, işte ben. Her şeyden sonra ve her şeyin başında, kapı aralığında mahcubum, utanıyorum aslında. Vermeyi istemeseydin, istemeyi vermezdin. Geldim, bırakma beni. Hepsi yalan söyledi. İsyansa isyan ettim, nisyansa unuttum her seferinde seni. Düştüm, düştüm, bırakma beni.